Beyaz Saray'da ikinci Zelenski vakası yaşandı. Trump bu kez Güney Afrika Devlet Başkanı ile tartıştı.
Of people. Death.
Trump bu kez de Güney Afrika lideriyle tartıştı.
Horrible death.
Beyaz Saray'da ikinci Zelenski vakası yaşandı. Güney Afrika Devlet Başkanı Ramaphosa'yı ağırlayan ABD Başkanı Donald Trump, misafirini beyazlara yönelik kitlesel cinayetlerle suçladı. Bu sahnede Ramaphosa'nın Şubat ayında Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'ye yönelik beklenmedik çıkışını anımsattı.
Millions of people. You're gambling with World War III. You're gambling,
Ticaret ve stratejik madenler konularını görüşmek üzere bir araya gelen iki liderin görüşmesi samimi bir havada başladı. İki lider golf üzerine sohbet etti. Ancak Oval Ofis'teki televizyon yayını kısa sürede başka bir yöne evrildi. Trump, beyaz Güney Afrikalıların zulme uğradığını iddia eden video ve basılı haberleri göstererek iddialarını desteklemeye çalıştı. Trump, "İnsanlar güvenlikleri için Güney Afrika'dan kaçıyor, topraklarına el konuluyor, birçok durumda öldürülüyorlar" ifadelerini kullandı.
fleeing because of the violence and racist laws.
Beyazların mezarları olduğu öne sürülen sahneler ve bazı muhalefet liderlerinin kışkırtıcı konuşmalarının yer aldığı videoları daha önce görmediğini belirten Ramaphosa, nerede çekildiklerini öğrenmek istediğini söyledi. Trump daha sonra bazı gazetelerden alınmış haber kupürlerini göstererek beyaz Güney Afrikalıların öldürüldüğünü iddia etti. Ramaphosa, ülkede suçun ciddi bir sorun olduğunu ve kurbanların büyük kısmının siyahlar olduğunu belirtti. Ancak Trump onu yarıda keserek "Çiftçiler siyah değil" dedi. Ramaphosa ise "Bu endişeleri sizinle konuşmaya hazırız" diye yanıt verdi. Güney Afrika lideri yaşanan sahne boyunca soğukkanlılığını korudu.
Get worse. And these are people that are officials, and they're saying that kill the white farmer and take the
Trump, ABD ile Güney Afrika arasındaki konular ve beyaz çiftçilere soykırım iddialarının konuşulduğu sırada Katar'ın ABD'ye hediye ettiği uçak sorusuna soran NBC News muhabirine sert tepki gösterdi. Trump, "Burada gördüğünüz konuyu saptırmaya çalışıyor. Sen berbat bir muhabirsin. Ayrıca yeterince zeki değilsin" ifadelerini kullandı.